Dillerden düşmeyen kimsesiz sözler. Cam kulelerde yazılmış zaferlerde alkışlanan kahramanlar. Duvarlar arkasında çığırılan ürkek marşları. Küçücük dünya sebeplerinde boğulup kaybolanlar.
Afrika'daki eğitim sistemi hala ırkçı yönetimin izlerini taşıyor. Zengin kesim iyi bir eğitim alma imkanına sahipken yoksul kesimse onlar kadar şanslı değil.
Tabiriyle ifadenin karnını doyurmak arkadaşlar Afrika'da eğitimin daha önüne geçmiş durumda.
Bir öğrenci kendi tarihi ve kültürü yerine ülkesini sömüren Batı ülkesinin tarihi ve kültürü.
Öncelikli olarak
Aslında bambaşka bir kardeşlik hukukunu, bu cevheri ortaya çıkarabilmeye dair bir gayret olarak görüyorum ben bunu. Biz bu yüzden oralardayız.
Yani biz o kadar insan 10 bin tane insanı fark edemiyoruz. Yani 10 bin tane insanı fark edebilmek için gözümüzün kulağımızın açık olması lazım.
Bizi beşer olmaktan insan, Hazreti insan seviyesine taşıyacak olan şey ne? Başta kendimize, hayata ve varlıklara dair ontolojik hakikati yakalamak.
Yani niye diye sorulduğunda ben buna verilebilecek bir cevabım yok abi. Niye? Niyetsiz diyebilirim yani. Niyetsiz bir şekilde sadece Allah rızası için.